Değerli öğrencilerim merhaba. Hepinizi sevgiyle selamlıyorum. on birinci sınıf tarih dersi ikinci dönem ikinci yazılısı test sınavı soru ve cevaplarıyla sizlerle beraberiz. Bugünkü sınavımıza geçmeden önce kanalımıza abone olup e, beğen tuşunu likelarsanız ve bildirimleri açarsanız çok sevinirim kıymetli öğrencilerim. Evet kıymetli öğrencilerim, şimdi sorular karşımızdan akacak. Sorularımızı sizler de durdurarak e, cevaplayabilirsiniz. Birazdan iki dakika içinde e, hemen cevaplara geçeceğiz ve cevapları yorumlayacağız beraber ve bu cevapları e, bu sorularla, sizin yaptığınız, verdiğiniz cevaplarla karşılaştıracaksınız ve sonuçta kaç yanlış, kaç doğru yaptığınızı göreceksiniz. Evet, şu anda sorular akıyor önümüzde. Sizler de videoyu durdurarak bu soruları e, çözün ve e, çözdükten sonra birazdan cevaplandıracağımız cevaplarla beraber karşılaştırmalar yapalım. Bu arada kıymetli öğrencilerim, bu sorular birebir aynısı illa çıkacak diye bir şart yok. Her öğretmenin bir yoğurt yiyişi vardır. Dolayısıyla siz bu sorular dışındaki konulara, sorulara, kitabımızdaki sorulara, e, ünite sonu sorularına da e, dikkat edin. Onları da dikkatle çözün ve bu sorularla karşılaştırarak hepsini bir harmanlayın. Ondan sonra inşallah yazınıza girin. Ben inanıyorum ki yüksek notlar alacaksınız ve başaracaksınız. Ee, özellikle on birinci sınıflar olarak sizlere çok teşekkür ediyorum. Çünkü yoğun ilgi gösteriyorsunuz. Hepinizi çok seviyorum. Yazılılarda başarılar diliyorum. Şimdi birazdan cevaplara geçiyoruz.
Evet sevgili öğrencilerim, şimdi cevaplara geçebiliriz. Evet, biraz önce soruları cevapladınız ve sorulara baktınız. Ve şimdi birinci sorudan başlayarak e, tarih sorularını cevaplayalım. Evet, birinci soruda aşağıdaki gazetelerden hangisi tarihimizde yayınlanan ilk özel gazetedir denmişti. Tercüman-ı Ahval gazetesi Agah Efendi ile Şinasi tarafından ne yapılmış? Çıkarılmış. E, dolayısıyla Ceyhan seçeneği doğru cevap. İkinci soruda ise aşağıdaki gazetelerin çıkış sırası sorulmuş, doğru verilmiş. Bursa seçeneği doğru. Takvimi Vekai, Ceride-i Havadis, Tercüman-ı Ahval gazetesi ve Tasvir-i Efkar gazetesi. Doğru cevabımız Bursa. Ve üçüncü soruda da Takvimi, Takvimi Vekai gazetesi aşağıdaki padişahlardan hangisinin saltanatı döneminde yayınlanmıştır diyor. Adana seçeneği ikinci Mahmut döneminde sevgili arkadaşlar. Şimdi sevgili arkadaşlar, Tercüman-ı Ahval gazetesi ilk özel gazetemiz bin sekiz yüz altmışta yayınlanmıştı. Şinasi ve Agah Efendi ortak çıkardılar.
Ve ikinci Mahmut döneminde çıkan Takvim-i Vekai ise ilk gazete, resmi gazete olarak adlandırılan gazetedir. bin sekiz yüz otuz bir tarihinde yayınlanmıştır. Ceride-i Havadis ise bin sekiz yüz kırk bir tarihinde yayınlanan yarı resmi, yarı özel e, gazetedir arkadaşlar. Dolayısıyla Takvim-i Vekai ilk çıkan, ikinci çıkan Ceride-i Havadis, üçüncü çıkan ise e, Tercümanı Ahval gazetesidir. Ha, Tasviri Efkar ise bin sekiz yüz altmış iki tarihinde e, Şinasi'nin tek başına çıkardığı gazetedir. Yani Tercümanı Ahval'i beraber çıkardılar. Agah Efendi ile beraber çıkardılar. Fakat Tasviri Efkar gazetesini e, Şinasi tek başına bin sekiz yüz altmış iki tarihinde çıkardı arkadaşlar. Evet, dördüncü soruda yukarıda bir tablo verilmiş ve bu tabloya e, aşağıdaki şıklardan hangisiyle doldurursak doğru olur diye sorulmuş. Arkadaşlar Bursa seçeneği e, kimler tarafından ilan edildi e, Tanzimat Fermanı? Sultan Abdülmecit e, Padişah'tı ve Hariciye Nazırı Mustafa Reşit Paşa, yani Dışişleri Bakanı, e, Gülhane Hattı Hümayunu olarak, yani Gülhane Parkı'nda ne yaptı? E, okudu. üç Kasım bin sekiz yüz otuz dokuz tarihinde Gülhane Parkı'nda, yani Topkapı Sarayı'nın e, yan kısmında, arka kısmında bulunan e, Gülhane Parkı'nda, hatta bunun bir diğer adı da Gülhane Hattı Hümayunu olarak tarihte geçer. Dolayısıyla Bursa seçeneği doğru. Beşinci sorumuz ise aşağıdakilerden hangisi bu kazançlar arasında yer almaz diyor. Bir öncül verilmiş. Bir ülkede nüfusun artması o devlete bir takım kazançlar sağlamaktadır. Hangisi yer almaz? İç ve dış göçün meydana gelmesi bu kazançlar arasında yer almaz. Ama A seçeneği, B seçeneği, Denizli seçeneği ve Edirne seçeneği e, bu kazançlar içinde e, yer alan hususlardandır e, kıymetli e, öğrencilerim. Evet, demek ki iç ve dış göçün meydana gelmesi, bir ülkede nüfusun artması o devlete bir takım kazançlar sağlamaktadır. İç ve dış göçün meydana gelmesi bu kazançlardan biri değildir. Dolayısıyla Ceyhan seçeneğini e, doğru kabul ediyoruz. Evet. Altıncı soruya gelelim. Ee, arkadaşlar altıncı sorumuzda da e, Osmanlı Devleti ıslahat fermanı ile azınlıklara okul açma ve istedikleri e, okula gitme hakkı vermiştir. Osmanlı Devleti'nin azınlıklara bir takım haklar vermesinin bir, laik devlet düzenine geçmek, iki, devletin dağılmasını önlemek, üç, Avrupalı devletlere imtiyaz vermek sebepleri arasında hangileri sayılabilir? Arkadaşlar Bursa seçeneği devletin dağılmasını önlemekti. Çünkü biliyorsunuz Osmanlı'da birçok halk, gayrimüslim, Müslim halk bulunuyordu. Dolayısıyla devletin dağılmasını istemiyordu. Yedinci soruya bakalım. Gene dört tane öncül verilmiş. Diyor ki Tanzimat döneminde yeni okulların açılmasında yukarıda verilenlerden hangileri etkili olmuştur? Arkadaşlar Bursa seçeneği yalnız iki. Neden? Osmanlı Devleti'nin modernleşmeye çalışması sağlanmıştır. Çünkü ilim ve teknik bakımından Osmanlı neydi? Geri kaldı ve devleti e, uzun süre yaşatmak e, gerekiyordu. E, özellikle ikinci Abdülhamit döneminde açılan okullar biliyorsunuz birçok okul açıldı. Biraz sonra da benzer bir soruyu işleyeceğiz. Dolayısıyla e, arkadaşlar e, ikinci madde e, etkili olmuştur e, diyoruz arkadaşlar. Yani o dönem aydınları, o dönem önde gelen insanları e, değişik fikirler ortaya atmışlar. E, devlet bir takım çalışmalar yapmış. E, devleti kurtarmak ve ilerletme e, adına arkadaşlar. E, biraz sonra sorularda da gelecek biliyorsunuz bu dönemde e, bir takım fikir akımları da ortaya çıkarak e, Osmanlı'yı kurtarma hedefi oluşturmuş. Evet, sekizinci soruda ayanlarla ilgili bir e, soru ve senedi ittifakla ilgili bir soruydu. Biraz önce siz de çözdünüz. Diyor ki bu verilen maddelerden hangisi devletin ayanlar karşısında hakimiyetinin sarsıldığının kanıtıdır? Arkadaşlar ikinci ve e, üçüncü maddeler devletin ayanlar karşısında e, hakimiyetinin sarsıldığının e, bir göstergesidir. E, dolayısıyla İstanbul'daki ocaklarda fesat çıkarsa ayanlar emir beklemeksizin İstanbul'a gelerek isyan eden ocağı ne yapacak? Kaldıracak ve ayanlar eyaletlerindeki devletin asker almasına karşı gelmeyecekler. Böyle hareket edeceklerden bütün ayanlar davacı olacaktır. Bunlar hakikaten otoriteyi sarsan hususlardır. Dolayısıyla Ceyhan seçeneği doğru cevap. Dokuzuncu soruda ise boşluklar var, noktalı yerler. Bura aşağıdakilerden hangisiyle doldurulursa doğru olur diye sorulmuş. Arkadaşlar Adana seçeneği Karayorgi bir Sırp e, milliyetçi ve Karayorgi e, liderliğinde arkadaşlar Sırplar ne yapmış? Osmanlı Devleti'ne e, isyan etmiştir ve Osmanlı Devleti'ne isyan eden ilk e, azınlıktır e, arkadaşlar Sırplar. Dolayısıyla dokuzuncu sorumuzun e, doğru cevabı Adana seçeneği. Ve onuncu sorumuza geliyoruz. onuncu sorumuzda gene bir boşluk doldurma var ve aşağıdaki şıklardan hangisi bu boşluğa getirilirse doğru cevap olur. Adana seçeneği arkadaşlar. Asakiri Mansure-i Muhammediye. Evet, ikinci Mahmut işlevini yitiren Yeniçeri Ocağı'nın yerine Asakiri Mansure-i Muhammediye Teşkilatı'nın ordusunu kurdu. Ve on birinci soruda gene bir boşluk doldurma sorusu. Aşağıdakilerden hangisi yukarıdaki boşluğa gelirse doğru olur arkadaşlar? Islahat Fermanı, biliyorsun bin sekiz yüz elli altıda Islahat Fermanı yayınlandı. Yanlış olarak çelişmeyin. Tanzimat bin sekiz yüz otuz dokuz arkadaşlar Islahat Fermanı. Ve on ikinci soruya geliyoruz. Yukarıdaki boşluğa aşağıdaki şıklardan hangisi getirilmelidir? Arkadaşlar ikinci Abdülhamit getirilmelidir. İttihat ve Terakki Cemiyeti ve Meşrutiyete karşı yapılan otuz bir Mart ayaklanması sonucunda ikinci Abdülhamit tahttan indirildi. Onun yerine beşinci Mehmet Reşat Osmanlı Devleti'nin tahtına getirildi değerli arkadaşlar. Dolayısıyla Ceyhan şıkkını işaretleyelim. Dolayısıyla onuncu soruda Adana, on birinci soruda Bursa ve on ikinci soruda Ceyhan seçeneğini işaretliyoruz sevgili arkadaşlar. Tabi burada Sultan Abdülhamid'in otuz üç yıl e, siyasetini uygulayarak Osmanlı'nın ömrünü uzattığını da ifade edelim. Ve on üçüncü soru, Sultan ikinci. Abdülhamid döneminin kapanmasına neden olan olay aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlar otuz bir Mart olayıyla e, yani Adana seçeneği otuz bir Mart olayı Sultan Abdülhamid döneminin e, kapanmasına sebep olan e, olaydır. on dördüncü sorumuza bakıyoruz. Aşağıdakilerden hangisi asilerin isteklerinden biri değildir? Evet, bu cümleyi hangisiyle tamamlarsak arkadaşlar e, doğru olur. E, hangisiyle tamamlamazsak e, yanlıştır. E, yani olmaz, doğru olmaz. Hemen e, arkadaşlar Edirne seçeneğine bakıyoruz. Demokrasi yolunda yapılan her ayaklanma gösterişle kutlanmalı. Bu asilerin istekleri arasında e, yoktu arkadaşlar. E, aksine e, diğer dört şıkkımız e, asilerin isteklerine uygun e, isteklerdi. Ve dolayısıyla Edirne seçeneği. on beşinci e, sorumuzda ise aşağıdakilerden hangisi Kanuni Esasi'de yapılan değişikliklerden biri değildir sorusu sorulmuş. Edirne seçeneği arkadaşlar, siz de e, sınavın başında yapmışsınızdır. Padişaha sansür yetkisi verildi. Bu e, Kanuni Esasi'de yapılan e, değişikliklerden biri değildir arkadaşlar. Diğer A, B, C ve D seçenekleri bu seçenekler arasındadır. on altıncı sorumuza geliyoruz. Yukarıda maddeler halinde verilen kanunnamelerden hangisi Tanzimat'ın ilanı sonrası Osmanlı'da çıkan kanunlardan biri değildir diye sormuş. Arkadaşlar dördüncü madde yani Medeni Kanunun kabulü. Bu Denizli seçeneği e, bunlardan biri değil. Medeni Kanun Cumhuriyet'ten sonra biliyorsunuz ilan edildi. on yedinci soru. Yukarıda adları verilen partilerden hangisi ikinci meşrutiyet ilanı sonrası Osmanlı'da kurulan partilerden biri değildir? Beşinci e, madde değildir arkadaşlar. Edirne seçeneği Cumhuri Halk Fırkası bu değil. Cumhuriyet Halk Fırkası olarak e, kurulan bu fırka Cumhuriyet'ten sonra biliyorsunuz. Dolayısıyla ilk dört madde ikinci meşrutiyetin ilanı sonrası kurulmuştur. Ve on sekizinci soruda da ikinci meşrutiyetin ilanı aşağıdaki tarihlerin hangisinde gerçekleşmiştir? Bursa seçeneğimiz doğru cevap arkadaşlar. yirmi dört Temmuz bin dokuz yüz sekiz tarihinde ikinci meşrutiyet ilan edilmiştir.
Demek ki on altıncı sorumuzun doğru cevabı Denizli seçeneği, on yedinci sorumuzun doğru cevabı Edirne seçeneği, on sekizinci sorumuzun doğru seçeneği ise Bursa seçeneğidir değerli öğrencilerim bu üç sorumuzda. Evet, görüyorsunuz arkadaşlar, dönem yoğun ve sıkıntılı bir dönem. Gerçekten Osmanlı'nın son dönemi ülke adına sıkıntılarla geçen bir dönem olarak karşımıza çıkıyor arkadaşlar. Evet. Peki on dokuzuncu soruya geçelim. Arkadaşlar tarihte doksan üç Harbi olarak adlandırılan bir savaş var biliyorsunuz. Osmanlı Devleti'nin başarısızlıkları ile birlikte yiyecek sıkıntısı halkın huzurunu ne yapmıştı? Kaçırmıştı. doksan üç Harbi diye adlandırılan bu savaş aşağıdakilerden hangisidir? Adana seçeneği bin sekiz yüz yetmiş yedi bin sekiz yüz yetmiş sekiz Osmanlı-Rus Savaşı'nın diğer adı doksan üç Harbi'dir arkadaşlar. yirminci sorumuza geliyoruz. Yukarıda tanıtılan Osmanlı'daki imtiyazlı grup aşağıdakilerden hangisidir? Biraz önce bir soruda da karşımıza çıkmıştı farklı şekilde. Arkadaşlar ayanlardır. Biliyorsunuz e, kazalarda, vilayetlerde ön planda olan eşrafa e, ayan deniyor. Yani eşrafı belde, yani beldenin eşrafı, önde gelenleri demek, şereflileri demek. Ve bunların bir takım hakları var. Ve Osmanlı'yla da ne yapmışlardı değil mi? Bir takım anlaşma yapmışlardı sonra. Dolayısıyla Ceyhan seçeneği doğru, ayanlar. yirmi birinci soruda ise aşağıdakilerden hangisi Osmanlı'yı kurtarma amacıyla öne atılan fikir akımlarından biri değildir? Aşağıdakilerden biri değildir. Turancılık, İslamcılık, Osmanlıcılık, Batıcılık ve Eyyamcılık. Edirne, yani Eyyamcılık değildir arkadaşlar. Eyyamcılık günü kurtarmak demek. Yani günün e, içinde e, ihtiyaca göre, çıkara göre neyse o güne göre şekil alma gibi bir anlamı var. Böyle bir şey yok. E, ha, bir beşinci akım var mıydı? Vardı arkadaşlar. Ademi merkeziyetçilik, Prens Sabahattin'in e, fikirlerini e, savunduğu e, akım. E, bu beş akım, yani Turancılık, İslamcılık, Osmanlıcılık, Batıcılık ve Ademi merkeziyetçilik bu akımlardandır. Eyyamcılık diye bir akım yok Osmanlı'yı kurtarma adına. Dolayısıyla Edirne doğru cevap. yirmi ikinci soruda yukarıda tanıtılan son dönem Osmanlı padişahı aşağıdakilerden hangisidir denmiş. Arkadaşlar burada ikinci Abdülhamit anlatılıyor. ikinci Abdülhamit'in açtığı okullar ve bu okullardan yetişen insanlar tanıtılmış ve hatta Türkiye Cumhuriyeti'ni kuran kadronun bu açılan okullardan mezun olduğu ifade edilmiş. Ceyhan seçeneği ikinci Abdülhamit.
Arkadaşlar yirmi üçüncü soruya gelelim. on dokuzuncu yüzyılda Osmanlı Devleti'nde açılan yabancı okul sayısı aşağıdakilerden hangisinde doğru verilmiştir diyor. Arkadaşlar Bursa seçeneğinde doğru verilmiş. Tam o dönemde on dokuzuncu yüzyılda yedi yüz beş tane Osmanlı topraklarında yabancı okul var. Değişik milletlere ait yabancı okul var. Ben özellikle buraya kaynak ismi de aldım. Kitabımızda da bu kaynak yer alıyor. Dolayısıyla bilginiz olsun. yirmi dördüncü soru. on dokuzuncu yüzyılda Osmanlı Devleti'nde açılan yabancı okulların sayısının en çok olduğu ülke aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlar Amerikan okulu. Değil mi? İlginizi çekti mi? Evet, Amerikan okullarının sayısı daha fazla. yirmi beşinci soruya gelelim. bin dokuz yüz on beş yılında çıkartılan bu kanun ile yabancı ve misyoner okulları ile ilgili kısıtlayıcı kanun yürürlüğe girdi ve birçok yabancı okul kapatıldı. Bu kanunun adı aşağıdakilerden hangisidir? Bursa seçeneği Mekatibi Hususiye Talimatnamesi, yani özel okullar talimatnamesi bugünkü Türkçeyle. Mekatibi Hususiye Talimatnamesi Bursa seçeneği. yirmi altıncı soruda bir boşluk doldurma sorusu var. E, yukarıdaki boşluğa aşağıdaki şıklardan hangisi getirilmelidir? Arkadaşlar Avrupa kıtasındaki ilk Osmanlı demiryolu bin sekiz yüz elli altıda Cenova Köstence arasındaki demiryoludur ve e, İngiliz şirketlerince ne yapılmıştır? Açılmıştır. Ve yirmi yedinci soruya geliyoruz. Yukarıdaki cümle aşağıdaki boşlardan hangisiyle doldurulursa doğru olur? Osmanlı Devleti'ne elektrikli telgraf hattı ilk defa bin sekiz yüz elli beşte İstanbul'u e, Avrupa'ya bağlama amacıyla kurulmuştur. Dolayısıyla e, Adana seçeneği doğru cevap olarak karşımıza çıkıyor. Ve yirmi sekizinci soru. Osmanlı Devleti'nde demiryolu ulaşımı ilk kez hangi yılda ve hangi yer arasında e, yapılarak oluşturulmuştur? Başladı arkadaşlar sorumuz. Adana seçeneği bin sekiz yüz elli birde Kahire ve İskenderiye arasında e, ilk kez e, arkadaşlar demiryolu ulaşımı ne yapıldı? Bu hattın açılmasıyla başladı. Ve yirmi dokuzuncu soru. Osmanlı Devleti'nde Anadolu'da, bak dikkat edelim, Anadolu'da demiryolu ulaşımı ilk kez hangi yılda ve hangi yer arasında oldu? Arkadaşlar Bursa seçeneği bin sekiz yüz elli altı yılında İzmir-Aydın Demiryolu'nun inşasıyla. Dikkat edin arkadaşlar, bak yirmi sekizinci soruyla yirmi dokuzuncu soru, soru arasında bir ince fark var. yirmi dokuzda Anadolu'da ilk kez. yirmi sekizinci soruda ise Osmanlı Devleti'nde, yani genel anlamda bir soru sorulmuş. Ee, genel anlamda bin sekiz yüz elli birde Kahire ve İskenderiye, Anadolu'da ise Aydın, e, İzmir arası e, açılmış efendim. Ve otuza gelelim. Devletin e, yukarıdakilerden hangisi nüfusun bir ülkede artmasının o ülkeye sağladığı avantajlardan biri değildir? Bu maddelerden hangisi? Edirne. E, savaş gücünün insan sayısına orantı olarak azalması o ülkeye e, nüfusla ilgili bir avantaj değildir arkadaşlar. Çünkü nüfus azalırsa ülke sıkıntıya düşer. Belli bir oranın altına inmemek lazım arkadaşlar. Özellikle savaş yapıyorsanız. Ve otuz birinci soru, Yeniçeri Ocağı'nın kaldırılması ve Asakiri Mansure-i Muhammediye'nin kurulması hangi padişah döneminde gerçekleşmiştir? Arkadaşlar ikinci Mahmut döneminde e, bu ne yapılmıştır? Gerçekleşmiştir değerli e, öğrenciler. Ve gelelim otuz ikinci soruya. Yine bir boşluk doldurma sorusu. Bu boşluklara sırasıyla hangisi getirilmeli? Adana, Fransız İhtilali, evet, e, dayanıyor arkadaşlar ulus devlet modelinin oluşu ve e, bunun fikir adamı da Nicola Machiavelli. Machiavelli biliyorsunuz e, önemli bir felsefeci. Demek ki Adana seçeneğimiz doğru. Fransız İhtilali ve Nicola Machiavelli'yi işaretleyeceğiz. Ve otuz üçüncü soruda yine bir boşluğa doldurma sorusu var. E, hangi şık? Bursa bin sekiz yüz otuz sekiz Balta Limanı Ticaret Anlaşması'yla birlikte Avrupa'nın ucuz ve kaliteli malları Osmanlı pazarına arkadaşlar girdi. Bu durumda yerli sanayinin gelişmemesine, zayıflamasına maalesef olumsuz etki de bulundu ülkemize, Osmanlı'ya. Ve otuz dördüncü soru. Düyun-u Umumiye İdaresi'nin kurulması aşağıdaki hangi kararname ile oluşmuştur? Muharrem Kararnamesi arkadaşlar. Bu soru büyük ihtimalle gelir. Üniversite sınavlarında da sorulabilir. Muharrem Kararnamesi unutmayın. Düyun-u Umumiye'nin kurulmasına sebebiyet olan kararname ve otuz beş bin sekiz yüz elli dört senesinde Kırım Savaşı devam ederken Osmanlı Devleti aşağıdaki devletlerden hangisinden ilk dış borcu almıştır? İngiltere'den almıştır arkadaşlar. Ve otuz altıncı soruda da aşağıdakilerden hangisi sanayileşmenin etkisiyle şehir hayatında yaşanan sorunlardan biri olamaz demiş. Bursa, kültürel faaliyetlerin artması bu sorunlardan olmaz. Ve otuz yedi, on sekizinci düzeltiyorum, aşağıdakilerden hangisi tüketim ekonomisinin ortaya çıkardığı yeni iş alanlarından değildir diye sorumuz gelmiş arkadaşlar. Dolayısıyla burada da e, ne diyeceğiz? E, reklamcılık, evet, reklamcılık e, şıkkını e, işaretliyoruz. Evet arkadaşlar, e, Videomuzun sonuna geldik. Yazılılar için birkaç şey daha söylemek istiyorum. Evet değerli öğrencilerim ve takipçilerim, her öğretmenin unutmayın bir yoğurt yiyişi vardır. Bu nedenle bu soruların hepsi veya birebir aynısı çıkmayabilir. Sizler özellikle ders kitabınızdaki konuları iyice çalışmalısınız. Bu sorular size bir ufuk açmak için yayınlanmıştır. Kanalımızdaki birinci dönem ikinci e, yazılısı ve ikinci dönem birinci yazılı videolarımızda e, izleyin. E, dolayısıyla bunların da katkısı olacaktır. Öğretmenlerinizin yazılı öncesi dikkat çektiği hususları da göz ardı etmeyiniz e, lütfen arkadaşlar. Evet, e, videomuzun sonuna e, gel, geliyoruz, geldik. E, ben hepinizi e, sevgiyle selamlıyorum. Gireceğiniz sınavlarda başarı diliyorum. Özellikle on birinci sınıflar sizlere çok çok teşekkür ediyorum. Yoğun ilgi gösterdiniz. Kanalımıza abone olduysanız e, çok teşekkür ediyorum. E, hepinizi sevgiyle selamlıyorum. Kanalımızı takip etmeyi unutmayın. E, iyi günler, iyi çalışmalar, başarılar diliyorum. Hoşça kalın.